Evet, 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 evet. Efendim, değerli stüdyo konuklarımız, ekranları başında bizi izleyen sevgili seyircilerimiz, bildiğiniz gibi her insan çalışma hayatını noktalayıp emekli olduktan sonra onu daha huzurlu, daha mutlu, daha rahat bir hayatın bekleyeceğini umar. Ama asıl mücadele emekli olduktan sonra başlar. Bayanlar, baylar, Emekliler Yarışıyor'a hoş geldiniz. Evet, bugün bizimle yarışacak olan emeklilerimiz Emekli Jale, Emekli Fikri ve Emekli Bahadır bizlerle yarışacaklar. Çeşitli turlarda aldıkları puanlarla gecenin sonunda en çok puanı alan büyük ödülümüzün sahibi olacak. Büyük ödülümüzü inanın ben de bilmiyorum. Kendileri de bilmiyorlar. En azından bir kârdır diye buraya kadar geldiler. Evet, ilk sorumuz sual. Lütfen. Rica ederim, butona dikkat edelim. Rica ederim. Evet, ilk sualimizle başlayalım. Evet. Evet efendim, ilk sorumuz bir emekli olarak ısınma ihtiyacınızı en ucuza nasıl karşılarsınız?
Kombiyi en kısıkta açarım ve
E, kendimi çift battaniyeyle dürüm gibi sararım.
Mustafa Bey, bizim kapının önünden beş yüz T geçiyor. Ben her gün beş yüz T'ye binerim. beş yüz T'de şoförün iki arka koltuğuna otururum. Otobüsün klima ızgaralarının üflemesi ikinci koltuğa çok iyi gelir. Velev ki şoför diyelim klimayı açmadı. Gideyim arkada motor bloğunun yanındaki koltuğa otururum. Oradan metrobüs, oradan Marmaray yapıp altı saat ısınmamı bedavaya getiririm.
Doğru!
adam ısıracağım diye dünya turu yaptı.
Bravo! Gerçekten ısınma turunu Bahadır Bey tam puan alarak geçiriyor. Turumuzun galibi Bahadır Bey. Tebrikler kendisine. Evet, bir diğer sorumuzla devam ediyoruz. Sorumuz şu. En ucuz peyniri nasıl bulursunuz?
Markete giderim, en ucuz ürünü seçmeye çalışırım.
Mustafa Bey, beş yüz T'ye binerim. Ta giderim Tuzla'ya. Benim Tuzla'da çok uygun fiyata satan bir peynircim var.
Maalesef, maalesef. Evet Jale Hanım.
Peynire asla para vermem.
Hmm.
Market market gezer, tadımlık peynirleri hüpleterek kalsiyum ihtiyacımı gideririm.
Doğru, doğru, bravo.
Bravo! Keskin bir zekayla emeklimiz peynir ihtiyacını nasıl da karşılıyor.
Tabii tabii bakın bunun bir de Beylikdüzü marketlerinde çorbası vardır, ikramlık çorba.
Allah Allah.
Sabahları içersiniz, öğlene doğru sucuklar çıkar. Onları da indirdiniz mi protein ihtiyacı da tamam. Bitti. Merak.
Üstüne de kahve içersin sen.
Tabii kahveyi, bakın Eminönü kahvecilerini tek geçerim. En güzelidir ama bir önerim olacak. Cumartesi öğleden sonra gidin.
Evlen benimle.
Yalnız kendi aramızda flörtleşmeyelim, kirayı ucuza getirmek için yaptığını biliyorum Fikri. Evet, diğer soruyla devam edelim. Acil bir ameliyat olmanız gereken bir durum var. Yakın zamanda sadece özelde olabiliyorsunuz ve fiyatı iki yüz bin. Ne yaparsınız?
Mustafa Bey, kendimi beş yüz T'nin önüne atarım. Kaza süsü verip sigortadan parayı alırım.
Ee, el yordamıyla ameliyatı kendim yaparım.
Ölürüm.
Doğru, doğru. Doğru yanıt, doğru yanıt, doğru yanıt. Evet, ölürsün, ölürsün, ölürsün. Bravo, doğru yanıt geliyor.
Niye ölüyor canım bir saniye? Fikri Bey, ölmek için çok gençsiniz, değer mi?
Evet. iki yüz bin etmem ben.
Emeklinin bile kendine acımadığı programımız devam ediyor. Evet efendim, e, günlük eğlence, kültür, sanat ihtiyacınızı nasıl karşılarsınız?
Sabahtan akşama balkonda durur, gelene geçene laf atarım.
Mahalledeki inşaatı izlerim.
Mustafa Bey, beş yüz T'ye binerim. İlk duraktan son durağa kadar giderim. beş yüz T'nin içinde aşk, entrika, kavga, dövüş, itiş, kakış, film gibi, dizi gibi bir ortam.
Doğru yanıt, bravo!
Ulan otobüsün sahibi bunun kadar faydalanmadım.
Evet, birkaç soru sormak istiyorum Bahadır Bey.
Buyurun.
Affedersiniz, sizde bu beş yüz T sevgisi nereden geliyor acaba?
Vallahi Mustafa Bey, ben e, sadece beş yüz T özelinde değil, bedava bindiğim bütün toplu taşıma araçlarına karşı bir hobim var. Küçük bir bağımlılık diyebiliriz. E tabii beş yüz T'nin yeri bende bir başka. Bedava binemediğim zaman o vasıtalar vallahi benim rüyama giriyor. Geçen bayramdı binemedim vapuru, treni, neler yaşadık neler.
No.
Ama küçük bir bağımlıyım.
<laughs> Gerçekten maşallah. Peki bir şey soracağım. Gençlere yerinizi bırakmayı düşünüyor musunuz?
Asla, hayır, hayır. Aksine bu tip toplu taşımalarda gençler bize yerini bırakıyor. <laughs>
<laughs> Evet, fiziksel turlarımıza geçeceğimiz yarışmamız devam ediyor. Az sonra yemek turuyla birlikteyiz. Emekliler yarışıyor, devam ediyor.
Evet, e, bildiğiniz gibi emeklilerimizin çözmekte en zorlandığı problemlerden biri dişçi problemleri. Normalde e, bir randevu almak dişçiden oldukça zor. Özelde de dişlerini yaptıramayacaklarını varsaydığımız için dişsiz bir şekilde sadece damaklarıyla bakalım ne kadar yemek yiyebilecekler. Evet, emeklilerimizi alkışlarla yerlerine alıyoruz. Bravo!
Bir saniye müsaade.
Evet, yavaş yavaş dişler çıkartılıyor.
Müsaadeni
Dişler bardaktaki yerlerini alıyorlar dişler. Ee, yalnız e, dikkat, herkes kendi önüne koysun.
koydum.
Karışıklık olmasın.
Tamam.
Evet. Sizinki zaten tek alt, onunki üst.
Benim sadece tabii.
Tek alt, evet. Sizin altlı üstü, bu bayağı ağzı yokmuş bu adamın, evet. Evet, hazırsak yavaş yavaş başlayabiliriz. Üç, iki, bir, başla! Evet, evet. Buradan ben Bahadır Bey'i görüyorum. Bahadır Bey oldukça hızlı başladı gibi görünüyor. Evet, şu an çok sert bir şeyi, kayış gibi bir şeyi ağzında sündürüyor adeta. Kendisi buna alışkın. Ya, aman Allah'ım, bir şey oldu. Yoksa, evet, evet. Bahadır Bey'in tek orijinal dişi düştü ve biz de buradan elendi arkadaşlar maalesef, maalesef. Buyurun, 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 buyurun. Devam edebiliriz, evet. Evet, Fikri Bey'e bakıyorum. Fikri Bey tam bir canavar. Tam bir canavar bu adamın dişi yok ama her şeyi, doğadaki her şeyi yiyebilir bu adam. Çılgın bir adam bu adam. Evet Jale Hanım.
Ay Allah'ım, niye böyle oldu ya?
Jale Hanım ne oldu?
E, dişim salamda kaldı. Niye?
Evet, maalesef Jale Hanım'ın da tek dişi, sağlam tek dişi de salamın kurbanı oluyor. Oysa ki bayağı dişli bir rakipti. Geçmiş olsun, siz de eğleniyorsunuz.
Ay al alayım bari, belki takılır gelirim.
Ve masada kalan tek adam Fikri. Turumuzun galibi Fikri oluyor. Bravo! Bravo Fikri. Bize söylemek istediğin bir şey var mı?
Teşekkür ederim.
Rica ederim, rica ederim. <laughs>
Fikri Bey, güçlü bir damak yapınız var, beni bayağı etkilediniz.
Dişlerim de öyledir.
Bakın, Oh. benim de fena değildir.
Mustafa Bey, Mustafa Bey, bakın birbirlerine diş atıyorlar.
Vallahi birbirlerine diş mi atıyorlar, iş mi atıyorlar ben de anlayamadım. <laughs> Evet. Emekliler parkuru için az sonra birlikteyiz. Evet sevgili seyirciler, emeklilerimizle birlikteyiz. Gördüğünüz gibi bu turumuz parkurlardan oluşan bir tur. Emeklilerimiz ilk önce esnaf parkurunu geçip A T M'den maaşlarını çektikten sonra buraya gelecekler ve bir ay boyunca aldıkları on bin liralık maaşla engelleri, zorlukları aşmaya çalışacaklar. Evet, ilk emeklimiz Fikri Bey'le başlıyoruz. Buyurun. Üç, iki, bir, başla!
Maalesef, maalesef kendisi düştü.
Yer yaş ya, ayağım takıldı.
Emeklilikte yaşa takıldı gerçekten. Evet, yavaş yavaş devam ediyoruz. Bahadır Bey'le devam edeceğiz. Buyurun Bahadır Bey.
Esnaf var.
Evet, esnafa doğru gidiyor esnaf. Çok acar bir esnaf. Bakalım ne yapacak? Borçlu olduğu esnafı alt edebilecek mi?
Ee, canım, ben şimdi gideyim maaşımı çekeyim, haftaya getiririm.
Olmadı.
Tamam, maaşımı çekeyim, yarın veririm. Ben maaşımı çekip hemen sana getireyim canım, tamam?
Bravo! Biraz dil dökerek esnaf etabını geçiyor ve yeni parkurdaki yerini alıyor. Jale Hanım'la devam ediyoruz. Buyurun Jale Hanım.
Hadi Allah'ın izniyle geçeceğim, geçeceğim, geçeceğim.
Jale Hanım bak, kendi aramızda flörtleşmeyelim lütfen.
Tamam, tamam merak etmeyin.
Evet, esnafın yanında.
Şurada, şurada.
Olmadı. Bir daha denedi, olmadı.
Ee, yavrum ben altın bozduracağım, geleceğim hemen borcunu kapatacağım. Tamam, pıttık burun, hadi bakalım. Hoppa.
Bravo! Jale teyze altın bozduracağım kartını oynadı ve pat diye esnafı geçti. Bakalım şimdi A T M'den para çekecekler yavaş yavaş A T M'ye doğru emeklilerimiz ilerliyorlar. Bakalım evet pıtır pıtır A T M'ye para çekmeye doğru ince ince gidiyorlar. Paralarını çektikten sonra bu parkura doğru gelecekler. Evet, evet Jale Hanım A T M'ye gitti. Bravo, A T M'ye ilk varan Jale Hanım oldu. Şifresini giriyor, kimseye göstermeden giriyor. Kesinlikle kimseye göstermiyor. Evet, maaşını Jale Hanım çekti. Bravo. Şimdi sırada Bahadır Bey var. Bakalım çekebilecek mi? Bahadır Bey herkese karşı kapattı. Bütün dünyaya kapattı şifresini. Evet, o da, o da maaşını çekti ve emeklilerimiz şu an kira parkuruna geliyorlar. Evet, bakalım emeklilerimiz mi kiraların içinden geçecek? Evet, Jale Hanım'la devam ediyoruz. Jale Hanım, buyurun başlayın efendim.
Geçeceğim inşallah.
Evet, evet.
Hadi bak.
Maaşını çeken emekli sürünüyor. Evet. Sürünüyor, çıkmak üzere.
Ah.
Çıktı, çıktı.
Ah.
Bravo, bravo. Jale Hanım tebrik ederim. Gerçekten gençlere taş çıkardınız.
Evet ama böbrek taşı çıkardım ben.
Evet, Bahadır Bey de kira parkurunun önünde başlıyor. Üç, iki, bir, başla. Ee, kendisi caminin önündeki banklara otur kalk yaparak kendisini zinde tuttuğunu söyledi. Yalnız bakalım bir aksilik yok inşallah. Aman Allah'ım! Aman Allah'ım!
Ah, Mustafa Bey!
Pantolonu yırtılıyor, pantolonu yırtılıyor.
Pantolonum yırtıldı.
Bu ekstra bir terzi masrafı demek ve maaşını ay sonuna kadar yetiremeyip eleniyor.
Ha, hayır, hayır Mustafa Bey, hayır. Bakın ben beş yüz T L öğrendim. Ah, oğlum.
Bakın moda yaptım, fashion yaptım.
Doğru cevap, bravo! Kendisi keskin zekasıyla yarışmaya tutunuyor ve bir sonraki yarışmada da bizlerle inşallah başka bir yere açılmamıştır. <laughs> Bir sonraki turda da bizimle olmaya hak kazanıyor. Bakalım bir sonraki tur için kendilerini çemberin burasına, sağına doğru alalım. Çünkü bu tur çok kritik bir tur. Acaba, acaba maaşlarını alan emekliler torunlarını atlatabilecek mi? Evet, ilk, ilk torun Jale Hanım'ın torunu Feride gelecek. Jale Hanım, siz böyle yerinizi alalım. Bakalım ayın yirmi beşinin geldiğini, maaşın kokusunu alan bu minik burunlar maaşları alabilecek mi? Jale Hanım torununa maaşını verecek mi?
Efendim yavrum.
Babaanne!
Kıy Allah aşkına şuna bak ya.
Bana para versene.
Tabii ki vereceğim. Canım çocuğum bir saniye vereceğim. Aa, kalbim çok kötü oldu. Feride babanı çağır.
Ne oldu babaanne?
Ah, Feride babanı çağır. Ben iyi de ben gidiyorum.
Jale Hanım iyi misiniz?
Ben gidiyorum.
Müziği kes, müziği kes, müziği kes. Jale Hanım, müziği kes.
Gidiyorum, gidiyorum.
Jale Hanım iyi
İyiyim, iyiyim. Tamam, kurtardık maaşı, maaşı kurtardık. He, merak etmeyin ama istemiyorum tipine ya.
Bravo! Gerçekten hayran kaldım. Gerçekten Oscar'lık bir performans. Favorim sizsiniz.
Sağ olun, sağ olun.
Bravo! Tebrik ederim Jale Hanım.
Teşekkürler, sağ olun.
Final turunda görüşmek üzere. Evet, Bahadır Bey'i çemberin ortasına alıyoruz. Bakalım, bakalım. Sadık, torunu Sadık maaşı alabilecek mi?
Dede, bana para versene. Işıklı ayakkabı alacağım. Öğretmen ders için istedi.
Allah'ın belası çakı. Hangi dersmiş bu? Yani normal bir şey mi öğretmenin ışıklı ayakkabı istemesi oğlum?
Ama bak, beş yüz T L gidip alacağım.
beş yüz T mi? Bak beni zayıf yarımdan vurdun. İyi peki madem. Bir şartla. Şoförün iki arkasında cam kenarına otur, olur mu?
Tamam dede.
Maalesef, maalesef dede sevgisine yenik düşüyor ve torununa paraları kaptırıyor ve bizimle yarışma hakkını kaybediyor.
Ama Mustafa Bey aşırı tatlılar.
Değil işte, değil. Facebook'a da koymuşsunuz. Değil, değil. Kesinlikle tatlı değil.
Haklısınız. Dedene...
Evet. Maalesef Bahadır Bey eleniyor ve bizimle tek yarışabilecek yarışmamız Jale Hanım'a bir alkış. Final turunda Jale Hanım bizlerle birlikte olacak. Jale Hanım, bakalım son parkuru tamamlayıp büyük ödülü alabilecek misiniz? Vay.
Başaracağım. İnşallah başaracağım.
Evet Jale.
Jale Hanım, büyük ödül burada.
Teşekkürler Fikri Bey. Sizi de başaracağım.
Kendi aramızda flörtleşmeyelim rica edeceğim. Evet Jale Hanım eczane masraflarının önüne geldi.
Evet.
Evet.
Hadi bakalım.
Derin bir nefes alıyor.
Bakalım hadi.
Bakalım bütün maaşıyla engelleri aşabilecek mi? Bravo! Atladı, atladı. Ah, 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 ah.
Hay
Çok ufak maaştan ufak bir şey gitti ama etaplara devam edebilirsiniz.
Neyse. Ne?
Olsun, olsun.
Neyse sağlık olsun. Sağlıktan önemli ne var?
Evet, sağlık olsun, sağlık olsun. Şu an faturaların üzerinden atlayabilecek mi acaba? Derin bir nefes alıyor.
Atladım gitti ya. Hay Allah.
Ah, ah. Yine, yine de biraz bir şeyler kaldı.
Kal.
Bence devam edebilirsiniz. Olabilir. Hadi heyecan dorukta yapabilirsiniz.
Mustafa Bey. Bu ne ya bu kadar yüksek?
Sabah gelen zamları da ekledik de. Başarabilirsiniz.
Nasıl atlayan?
Başarabilirsiniz.
Hadi inşallah. Hadi inşallah. Hay Allah. Aa!
Halbuki o son şey.
Neden böyle oldu? Neden?
Halimize bak ya, bu nedir ya?
Evet. Maaşını çeken emekli yine beş dakikada tüm maaşını kaybetti. Olsun. Jale Hanım'a bir moral alkış alalım lütfen.
Ne yapalım? Ne?
Jale Hanım son bir şunu soracağım.
Heh.
Bu yarışmayı hak ettiniz mi?
Vallahi Mustafa Bey, ben bunu hak etmedim. Fikri Bey de bunu hak etmedi. Bahadır Bey de bunu hak etmedi. Hiçbir emekli bunu hak etmedi.
Evet, gördüğümüz gibi yine emeklilerimiz umduğunu bulamadı. Bir sonraki bölümde...
Dur lan! Ben bu yarışmadan boş çıkmam. Jale Hanım, benimle bir şeyler içmeye çıkar mısınız?
Çay gibi mi? Olur vallahi.
Gidelim mi?
Hadi gidelim.
E nereye gidelim?
Nereye?
Fikri Bey, bence beş yüz T'ye gelin. Ben size orada hemen şoförün iki arkasında manzaralı bir koltuk ayarlarım.
Heh, olur, olur, olur.
Oldu bu iş.
Oldu.
Tamam, kendine gel. Gel. Sana neden çak yapmadığımı anladın mı şimdi?
Evet.
Aman dikkat et. Evet, gel bakalım programı beraber kapatalım. Evet, yine emeklilerimiz umduğunu bulamadı. Dilerseniz bir sonraki programda Emekliler Yarışıyor da görüşmek üzere. Hoşça kalın. Çak, çak.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.